Ne kadar Aşkı Memnu hayranısın? Testi çöz ve sonuçları gör. Adnan ve Bihter, ilk defa ne için kavga ettiler? Doğru cevap, Bihter hizmetçileri kovduğu için. Nihat'ın annesi Aynur, Hilmi Önal'ın kafasına ne ile vurmuştu? Doğru cevap gri biblo. Behlül, Adnan ve Bihter'in evlilik yıl dönümünde ne hediye almıştı? Doğru cevap ayna. Nihat ve Peyker'in çocuklarının adı nedir? Doğru cevap Doruk ve Cem. Nihal ve Bülent'in annelerinin adı nedir? Doğru cevap İnci. Firdevs Hanım, Çetin Özder'i ilk nerede gördü? Doğru cevap Koruncuk Vakfı gecesinde. Sen kaç tanesini doğru bildin? Yorumlarda konuşalım.